Reklam arasında aşkını gördük Banu Hanım'ın, yıkılıyor. Yıkılıyor olay.
Vallahi ben e, göstermeyeceğim. Bir kere önce onu söyleyeyim.
Kamera oradan geliyor bak.
Ama elinde fotoğrafına bakarken fotoğrafını çektim. Şu anda benim elimde de e,
Bakayım. Ama bir suç
Kayıtta.
yakışıklı bir...
o, biliyorsun değil mi?
Efendim?
O bir suç. <laughs>
Yo, sadece çektim, yayınlamıyorum.
Ha tamam, okey.
Çektim, tarif etmek için çektim.
Hı.
Ee, efendim nasıl acaba? <clears throat> Sakallı. Şöyle tarif edeyim. Hı. Güzel gözlü.
Ama o kirli sakal galiba.
Kirli sakal, çok sakallı değil.
Ee, çok sakallı değil.
Kirli sakal, güzel gözlü bir genç adam.
Evet.
Huyu suyu nedir?
Gösterseniz ne iyi olur.
Bir gösterseniz azıcık, şöyle seyirci
Bence Banu Hanım bombayı
Az sonra.
çok merak ediyor.
patlatacak. Az sonra.
Az sonra.
Az sonra.
Siz söz verdiniz.
Az sonra yapsak?
Az sonra mı yapalım? Peki az sonra, az.
Artık bence az sonra değil bence. Millet merak içinde bekliyor.
otuz, otuz bir yaşında Los Angeles'ta eğitimine hala devam ediyor.
Bence şimdi göstermemiz lazım.
Ee, Banu Alkan'ın sevgilisi. Fotoğrafı gösterecek Banu Alkan. Buyurun. Sallamayalım.
<laughs>
Aa, olmaz öyle. Olmaz.
Görüntüye girmedi.
Olmaz öyle.
Görüntüye girmedi.
Şöyle bir kere şöyle gösterin.
Bir kere.
Öyle tutunca yalnız şey yapıyor, kapanıyor.
<laughs> Evet, <laughs> açarız hemen.
Evet. Buyurun. Banu Alkan söz verdiyse yapar.
Evet.
Herkes oradan alıntıyı alacak. Oh my God.
Buyurun, buyurun Banu Hanım. Evet.
Şimdi başka bir şey
Ama izin almadık ondan.
E
gözüküyor şu anda.
Ama berabersiniz artık.
siz ama söz verdiniz. Siz evet.
İzin almadık ondan.
Bir şey demez size.
Siz onu fotoğraftan açsanıza.
Bir şey söyleyeyim mi?
Oradan açılıyorsa.
Kesinlikle çok mutlu olacaktır ki sahip, e, o zaten kıskanç bir adam diyorsunuz.
Bence de.
Kesinlikle mutlu olacaktır ki e, Banu Alkan'ın erkeği konumunda kendisinin fotoğraflanıp görünmesi onu mutlu edecektir. Buyurun fotoğrafını görelim.
Evet, yılın bombası patlıyor.
Oradan almışlardır zaten.
Aa!
Evet, şimdi onlar tekrar resimse.
Onlar aldılar zaten.
İyi kandırdınız beni. Ama bu kadar izin, bu kadar izin var.
Ay bir dakika. E, o kadar izin var ama siz
Mm-mm.
Ama artık herkes gördü.
gösterdiniz, oradan alırlar.